Merhaba arkadaşlar. En son polinomda değer bulma, katsayı toplama ve sabit terim yapmıştık. Bu videomuzda polinomda işlemler yapacağız. Toplama, çıkarma ve çarpma işlemi olacak bu videonun konusu. Biz zaten x kare ile x küpün toplanmayacağını biliyoruz değil mi? Yani toplanmaz ama paranteze alınabilir. Orası ayrı. X kare artı x küp olarak kalır. Ama yanında bir de 4x küp daha görürseniz ne yaparsınız? X küp ile 4x küpü toplayabilirsiniz ki polinomlar içerisinde bile bunları aslında kullandık biz. Yani bu kısım aslında biraz daha adını koyalım diye işlediğimiz bir kısım olacak. Yani toplama, çıkarma ve çarpmayı da göstermiş olacağız ve bu videoyu derece kavramına bağlayacağız. Ama en son bölme işlemini tatlı işleyeceğiz. Şimdi dediğim gibi bir px alın, bir qx alın ve bunları toplayıp çıkaralım. Zaten zorlanmayacağınız bir kısım olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi px ve qx polinomlarını bu şekilde verdim. Px artı qx'i ve px eksi qx'i sorduk. Dikkat edeceğimiz şey aynı dereceli terimleri toplayabileceğimiz sadece ya da çıkarabileceğimiz. Buna dikkat edeceğiz. Hemen başlayalım. Px artı qx yapalım. Yani önce bunu aradan çıkaralım. Ne olacak? 3x üzeri 4 mesela. Var mı burada x üzeri 4? Yok. O zaman 3x üzeri 4 dedim. Eksi 2x kare. Burada x kare var mı? Yok. Peki derece sıralı olsun hocam. En son bir daha düzenlememiz gerekmesin. Yani x üzeri 4'ten sonra x küplü arasın gözümüz. Evet, buradan x küplü gelecektir. Bunu yazdım. Bak bunlarla kimse toplanamıyor. Çünkü başka x küplü yok. Eksi 2x kare de aynı şekilde öyle. Bakın başka x kare bir ifade yok. Eksi 2x kare. 4x eksi 2x. Bak bunlar toplanır. Artı 2x. Sabit sayılarda toplanır. 1, 5 daha 6. Bunlar toplamları. Bir de farklarını çalışalım. Şimdi aslında fark çalışma meselesi şöyle olmuş olacak. Eksiyle bunu çarpıp aslında toplamış olacağız. Böyle düşünebilirsiniz. Daha rahat edersiniz. 3x üzeri 4 eksi x küp. Yine burada eksi 2x kare. Bunlara müdahale edilmedi çünkü başka yok. Artı 2x değil mi? Bak eksiyle çarpınca artı 2x, 4x daha artı 6x. Eksi 5 bir daha. Eksi 4 dedik. Geçelim. Yeni bir soru yazalım. Evet. Px polinomu, Qx polinomu görüyorsunuz. İkinci dereceden iki polinom var burada. İlk olarak 4px artı qx'i bulalım. Şimdi 4px. Önce bak px'i 4 ile çarpacağız. 4 çarpı px ne olacaktır? 4x kare. Değil mi? 4 ile dağıtıyoruz. Eksi 8. 4 çarpı x kare eksi 2. Bu. Artı qx'i üzerine ekleyeceğiz. Qx'i aynen yazalım. 4x kare artı 5x. Topladığımız zaman 4px artı qx Bakınız 4x kare gitti. Eksi 4x kare ile sıfırladı. Önce 5x yazayım ben. Eksi 8. Hemen b'yi de yapalım. X px diyor bu sefer. O zaman px'i x ile çarpıyorum. X px ne olacaktır? X küp eksi 2x. Qx de eksi 2 ile çarpmamız gerekiyor. Eksi 2 çarpı qx de nedir? Eksi 2 ile çarptım artı 8x kare. Eksi 2 ile çarptım eksi 10x. Toplayalım. Ne oldu? X px eksi 2qx. X küp geldi. Var mı başka x küp? Yok. X kareli var mı? Başka? Sadece burada var. Yok. Artı 8x kare. X'li var mı? Var. Topluyorum x'ini. Eksi 12x. Bu sefer de sabit sayı hiç yok zaten. Bitti o zaman değil mi bu işlemde? Peki çarpma işleminde ne yapıyoruz? O da bildiğimiz gibi, düşündüğümüz gibi olacak. Burada ne yapacaksa dağılma özelliğini iyi kullanacaksın değil mi? Yani dağılma özelliği nasıl? Yani mesela x artı 2 ile x'i nasıl çarpıyoruz? X kare artı 2x olarak veya x artı 1 ile x artı 2 nasıl çarpıyoruz? X'i dağıtıyoruz, sonra 1'i dağıtıyoruz değil mi? 4 tane terim ortaya çıkartmış oluyoruz. Sonra düzenliyoruz. O halde px ve qx iki polinom olmak üzere diyorum. P çarpı Q bütün terimlerinin çarpılmasıyla elde edilecektir. Örnekle anlatalım. Px çarpı qx yani x kare artı 4 ile x eksi 1'in çarpımı demiş oluyor. X kareyi dağıtıyorum. X kare ile x'i çarptım. X küp. X kare ile eksi 1'i çarptım. Eksi x kare. 4 ile x'i çarptım. Artı 4x. 4 ile eksi 1'i çarptım. Eksi 4 geldi. Bakın hiçbir terimin derecesi aynı gelmedi. Dolayısıyla bu işlem aynen bu şekilde bırakılacak. X küp eksi x kare artı 4x eksi 4 P ve Q polinomlarının çarpımıdır. Hemen bir soru daha yapalım. Evet, Px polinomunu x kare artı 4x artı 3 olarak verdim. Qx polinomunu 2x artı 1 olarak verdim. Ama Px çarpı Qx'i değil de Px eksi 2 çarpı Q x bölü 2'yi sordum. Öncelikle bunları bulmamız gerekiyor. Px eksi 2 nedir? Q x bölü 2 nedir? Yani bunların içleriyle hiçbir işlem olayı yok arkadaşlar. Px eksi 2'yi buluyorum. Şimdi x yerine x eksi 2 koyacağım. Önceki videolarımızdan hatırlarsınız. Bunu görür görmez aslında aklımıza bir taraftan da şu gelmesi gerekiyor. Yani o fırsatı kaçırmamamız gerekiyor. X kare artı 4x diye başlayan bir şey x artı 2'nin karesine benziyor. Peki benim aklıma nereden gelecek olayına gelince ya x eksi 2 koymak zor. En başta bunu düşüneceksiniz. Zor ama imkansız değil. Tabii ki koyabilirim. Ama önce daha kolay bir yolu olabilir mi de düşünmek istiyorum. X kare artı 4x dediği an diyorum ki ya bu x artı 2'nin karesine benziyor. X kare artı 4x artı 4 ama bunun karesi x kare artı 4x artı 4. Burada 3 yazıyor. O zaman ben bu ifadeden 1 çıkartırsam px ile aynı şeyi yazmış olacağım. Px'i böyle düşünmek, böyle düşünmekten daha mı iyi? Bu eğer adam sana px eksi 2 soruysa evet daha iyi.
Hemen şöyle yenilenmiş bir px'im var ya, onu buraya bir getireyim. Bak x eksi x artı 2'nin karesi eksi 1. X görmeli x eksi 2 yazıyorum. Bakın x eksi 2 artı 2 ne oldu? 2 gitti değil mi? Bak oradaki x kare eksi 1 oldu. Qx de yerinde durmamış. O da qx bölü 2 olmuş. Hemen onu da, bu biraz basit yani. X yerine zaten x bölü 2 yazınca görüyoruz ki işler güzelleşiyor değil mi? Bak x oluyor. Ama yine de şöyle güzelce yazalım. 2x artı 1. Burada gördüğüm şu x yerine artık onu kaldırıp yerine x bölü 2 yazıyorum. Q x bölü 2 2 çarpı x bölü 2 artı 1. Yani qx bölü 2 eşittir x artı 1 geldi. Px eksi 2 ile qx bölü 2 yani x kare eksi 1 ile kimi çarpıyorum? X artı 1'i çarpıyorum. Ve düzenliyorum. X küp artı x kare eksi x eksi 1 geldi. Yine düzenlenecek bir durum yok. Doğrudan sonucu bulduk arkadaşlar. Evet bakın px polinom verildi, qx polinom verildi. Bir de rx polinom varmış. O p ile q polinomunun çarpımından oluşuyormuş. Ama bizden rx polinomunu tamamen istemiyor. Bizden rx polinomunun x üzeri 4'lü teriminin katsayısı istiyor. O zaman bizim de bunların hepsini çarpmak yerine bu çarpımdan ortaya çıkacak olan terimden x üzeri 4'ü çekmemiz gerekiyor. Şimdi ben px polinomunu alıyorum. Hemen yanına qx polinomunu da alacağım. Şöyle bunu da parantezle şöyle koruyalım. Böyle dağıtacağım öyle mi hepsini? Ya buradan o kadar fazla işlem çıkacak ve o kadar çok zaman kaybı olacak ki. Biz işin sonunda hepsini merak etmiyoruz ki. X üzeri 4'lü terimi merak ediyoruz. O zaman biz diyeceğiz ki buradan x üzeri 4'lü ne gelebilir? Yani x üzeri 5'li bir şeyle çarparsan x üzeri 4'lü buradan gelir mi? Gelmez. X üzeri 4'lü bir şeyle çarparsan gelir. Neyi çarpacaksın ama? Şimdi bu x üzeri 4'lü böyle bir sürü şeyle çarpılacak ama senin ihtiyacın olan şey bununla sabit sayı değil mi? Bak şöyle yapayım, şuradan göstereyim. Bununla sabit sayıyı çarparsan ne olur? Eksi 2 x üzeri 4 çarpı 3 eksi 6 çarpı x üzeri 4 gelir. Tamam. Şimdi x küplü bir ifade var burada. Bu da x'li bir şeyle çarpıldığında gelecektir. Hemen bunu da götürüyorum. Böyle buraya yazalım. Ne yaptı? 12 x üzeri 4 değil mi? Çarpılınca 12 x üzeri 4. Peki 2x kare buradaki x kare ile çarpılması gerekiyor değil mi? Şöyle yaptım. Eksi 4 değil mi? Çarpılınca eksi 4 x üzeri 4. X'li bir şeyle de x küplü bir şey çarpılması lazım. Bakıyorum eksi x ile x küpü çarpabilirim. Ne yaptı? Eksi x üzeri 4. Buradaki bir sayısı da burada x üzeri 4'lü olsaydı çarpacaktım mı? Yok. O halde bütün x üzeri 4'ler burada. Bunları topluyorum. Ne geldi? Eksi 11, 12 daha 1. Yani x üzeri 4 geldi. Demek ki x üzeri 4'lü terimin katsayısı 1'miş. Şimdi polinom böyle olsa ve ben içinden yine ne soralım? X üzeri üçlü terimin katsayısını sorsak nasıl yapabiliriz? Bir bakalım. Şimdi olay biraz daha meşakkatli olsa da bütün hepsini çarpmamız gerekmeyecek. Hemen başlıyorum. X eksi 2'nin küpü neydi? Bir hatırlatalım mı? A eksi b'nin küpü olarak hatırlatalım. A küp eksi 3a kare b artı 3a b kare eksi b küptü. Değil mi? Şimdi o zaman burada x eksi 2'nin küpü nedir? Yazıyorum. X küp. Yani birincinin küpü. Şimdi 3 ile çarpacağım. Aslında şurada yapayım, buraya alayım. Düzenleyeceğim ya daha bir de. O yüzden düzenli olarak buraya alayım. X küp eksi bak 3 çarpı a kare, yani birinci ifade olan x'in karesi çarpı b. Artı yine 3 çarpı a çarpı 2'nin karesi. Eksi b küp yani 2'nin küpü. Düzenli haliyle x küp eksi 3 kere 2 6 x kare. 3 bu 4. 3 kere 4 12 artı 12 x. Ve en son eksi 8 dedim. Bu ifade tamam. Biraz daha bunu kenara çekelim. Biraz da küçültelim. Yanına x artı 1'in karesini koyuyorum. X kare artı 2x artı 1, artık bunu hiç demiyorum bile. Ve x eksi 1. X küp elde edeceğim. Şimdi tavsiyem şu. Buradan aslında bunu çarpmak da zor değil ama biz dedik yani her şeyi çarpmak istemiyoruz diye. Buradan hadi başladık diyelim. X küp burada x küp var ya. Bunun yanına zaten hep sabitleri getirmek zorundasınız. X üzeri 4'e 5'e çıkmaması lazım değil mi bunun? X küp buradan 1, buradan eksi 1 ne yaptım? Eksi x üzeri 3 oldu. Onu da biraz şunu aşağı kaydırayım. Onu da geleyim buraya diyeyim. Eksi x üzeri 3 yakaladık. Renk değiştirelim ara ara. Şimdi geldim eksi 6x kare. Şimdi bununla opsiyon var değil mi? Al eksi 6x kare ile neyi çarpabilirsin? X'i bir şey çarpman gerekiyor. Yani bir tane daha x çarpanı gerekiyor. Şimdi buradan bir tanesini aldın. Burada iki tane var zaten. Buradan x'i alıyorsan buradan sabit almalısın. Ya da buradan sabit alıp buradan x'i almalısın. Yani aslında eksi 6x kare ile 2x'i çarptıysan eksi 1'i çarptın. Ne yaptı? Eksi 12x küp. Buradan eksi 1 artı yaptı. Dikkat. Artı 12x küp. Veya yine bunu aldım. Geldim. Bu sefer 2x'e gitmedim de bakın buradan ayrılıyorum. Şuradan ayrılayım. 2x'e gitmedim. 1'e gittim. O zaman bak eksi 6x kare 1 çarptım. Yine eksi 6x karedeyim. Bir x gerekiyor. Bu x'e çarptım. Geldim buraya. Eksi 6x küp oldu. Güzel. Evet biraz zorlayıcı olsa da yine de anlaşılmaz değil diye düşünüyorum. Şimdi burada 12x'i aldım. 12x'in yanına ne gerekecek? X kare gerekecek değil mi? Bak x kare nasıl gelir? Ya 2x ifadeyi çarpacağım. 2 tane x çarpı x ifadeyi çarpacağım. Ya da x kareli bir ifade ve sabit bir ifade gerekiyor değil mi yanına? 12x'i buradan aldım.
Doğrudan x kareye gidersem zaten x küplüyü elde ettim bile. Yanına bunun gelirse sabit sayı gelsin. Şöyle geldi. 12x küp ama eksi 1 gelince eksi 12x küp oldu. Peki başka? Şimdi ne yapayım? X'li ifade, bu da x ifade, x kare oldu. Ne oldu? 24x kare. Bir x'li daha lazım. 24x kare. X ile çarpıldım. 24x küp oldu değil mi? Hemen onu da buraya yazalım. 24x küp. Peki başka? 12x ile x'i çarpmıştım. Şimdi 12x ile sabiti çarpsam ne oluyor? 12x oluyor. Ama buradan bir x geliyor sadece. X kareye çıkabiliyorum. Olmadı. Burada sabit sayı var. Sabit sayının yanına x küp getirmeye çalışacağım şimdi. Eksi 8x ile x kareyi çarptım. Eksi 8x kare. Renk değiştirdim. Dur hemen karışmadan. Eksi 8 ile x kareyi çarptım. Ne oldu? Eksi 8x kare. Bir x lazım. Eksi 8x küp. Eksi 8 x küp oldu. Eksi 8'in yanına x küp başka şekilde gelemeyecek artık değil mi? Bakın yanındakilere. X kare zaten burada en fazlalarını kullandım zaten. Gelemeyecektir. Topladığınız zaman cevap çıkacak. Şunlar gitti. Şu eksileri topluyorum şimdi. Eksi 8, eksi 14, eksi 15 yaptı. 24 daha ne oldu? 9 x küp. Yani x küp terimin katsayısı 9'muş. Evet arkadaşlar, polinomda toplama, çıkarma ve çarpma yaptık. Sırada derece ile alakalı çalışmalar yapacağız. Yani polinomları topladığımızda, çıkarttığımızda, çarptığımızda oluşan yeni polinomun derecesi hakkında ne konuşabiliriz onu konuşacağız. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarla destekleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.